Cemil Meriç'in Bu Ülke'sini Okurken. Cemil Meriç bir fikir adamı, bir mütefekkir. Geçmişi ve geleceği kucaklayan bir entelektüel. Bulutları delen bir kartal. Düşüncenin gök kuşağı. Münzevi ve mütecessis bir fikir işçisi. Kendi semasında tek yıldız. Ufukların muhasibi, Araf'taki kahin, çuvala sığmayan mızrak, kavramlar çangılının bilgesi, mağara içindeki tecessüs, tefekkürün hasbi kalemi, söz sultanı, kelime imparatoru. Hiç şüphesiz her fikir adamı gibi Cemil Meriç'in de tezatları, tutarsızlıkları, kusurları, hataları ve talihsizlikleri vardı. Bilgi hataları, yorum hataları, eleştiri hataları, üslup hataları. Bu hataların bazısı mizacıyla, bazısı imkanlarıyla, bazısı kavrayış tarzıyla, bazısı ise kabulleriyle alakalıydı. Ama bütün bu fikirlere, hatalara, kusurlara, kabullere rağmen onda hep kendimizden bir şeyler buluruz. Her adımımızda bir azim, bir coşku, bir ızdırap, bir çile yumağı karşılar bizi. Haylaz, haşarı, sevimli ve rengarenk bir çile. Bu ülkeye gelince, bu ülke bir mabet. Uzun bir revaktan sonra giriyoruz mabede. Meriç'in oğlu Mahmut Ali tarafından kaleme alınmış tam yetmiş sayfalık bir entelektüel biyografi, tanıtım yazısı. Üstadın muazzam, muhteşem ve mutantan düşünce mabedine böylesine uzun bir revaktan sonra giriyoruz. İlk bölüm, Siham-ı Kaza yani Nef'i'nin hiciv okları. Sağ ile sol mefhumları, kelamın haysiyeti, argo, uydurma, uydurma dil, kamus, izimler, kitap ve utanılası tercümeler. Üstad Şahin gibi bir çırpıda tarıyor tefekkür sinamızı, daha doğrusu tefekkür sefaletimizi. Dergi, hür tefekkürün kalesi. Kitap, kadit ve donuk düşünce. İrfan asaletini kaybetmiş. Her kitap ıssız ve metruk bir saray. İzimler idrakimize giydirilen deli gömlekleri. Tercümeler murdar ve savruk bir yığın kelime leşi. Her cümle bir kitap kadar mana yüklü. Üstad muasırlarına karşı olabildiğince haşin, öfkeli ve müsamahasız. Bu ülke, bu ülke su alan bir gemi, ufukta grupların en hazini. Bunda en büyük kabahat, daha doğrusu ihanet, köksüz ve öksüz entelijansiyanın.
Meriç aykırı, kendine özgü sancılı, dertli ve dost bir ses. Bize mazimizi, ümranımızı, bir kelimeyle kendimizi tanımaya davet eden samimi ve hasbi bir gönül. Sesi kah boğuk, kah gür, kah kısık ama her zaman sıcak ve munis. İkinci bölüm. Müstağripler yani Batı heyulası karşısında ezilen, haysiyeti kırılmış, korkak ve pısırık aydınlar kafilesi. Mehlika Sultan'a aşık, taze, haşarı ve aldatılmış birkaç tufeyli genç ve kaçışlar. Yunan'a, İrfan'a, İran'a, Turan'a, Batı'ya, Hind'e ve mutlaka Abdullah Cevdet, Ahmet Ağaoğlu, Salih Zeki, Celal Sılay ve Ali Kemal. Ülkesiyle göbek bağını koparan bir entelijansiyanın acıklı dramı. Her biri başka bir dünyanın, başka bir coğrafyanın, başka bir iklimin, başka bir ruh dünyasının çocukları. Havariliğine soyundukları söylemler ise bize Jüpiter kadar uzak. Üçüncü bölüm. Münzevi Yıldızlar. Önce kısa bir dibace yani dehanın tarifi ve sonra birkaç dahi. Dante, Balzac, Vico, İbn Haldun, Said Nursi, Tagore, Gandhi, Kemal Tahir ve Kerim Sadi. Her biri kendi semasında tek yıldız. Ancak Balzac daha bir başka üstadın gözünde. Her bahar onunla uyanır. Bu ülke yazarının biricik rüyası, hülyası ve sevdası münzevi bir yıldız olmak, daha doğrusu arafta beklemek. Konuşan kendisi, yıldız isimleri sadece birer bahane, zamanında anlaşılmamak, fark edilmemek ve dahi unutulmamak her dehanın kaderi değil mi? Son bölüm. Fil Dişi Kule. Davasız sanat meczuplarını barındıran miskinler tekkesi. Bilgisiyle, dehasıyla, sancısıyla yalnız bir aydın. Adalet tanrıçası Nemesis'in gazabına uğrayış, Olemp'e tırmanış, yolda kalış ve nihayet kelime oluş. Karanlıklar, vehimler, korkular, çileler, katran gecelerde konuşan ölüm, ağır melankoliler, cinnetin ayak sesleri ve ustalıkla örülmüş emek mahsulü kusursuz, kusursuz bir kanaviçe. Kaynakça indeks. Üslup temiz, arızasız, büyüleyici, dinamik ve mazi kokulu. Peki üstad bize yeni bir şey mi teklif ediyor? Daha doğrusu duymadığımız, bilmediğimiz şeyler mi söylüyor? Hem hayır hem evet.
Hayır, çünkü bu ülke yazarının temas ettiği gerçekler Namık Kemal'den Kemal Tahir'e, Nazım Hikmet'ten Kerim Sadi'ye, Necip Fazıl'dan Sezai Karakoç'a kadar bir birçok aydının üzerinde ısrarla durduğu hayati konular. Evet, çünkü bu şifasız ikilemi, yani hali pür melalimizi öylesine enfes, güzide ve revnak bir üslupla bize sunan tek kalem bu ülke yazarı. Bu öyle ya, tarihte onlarca Leyla ve Mecnun teması kaleme alınmış, ancak Fuzuli'nin Leyla, Leyla ve Mecnun'u tek, yekta ve biriciktir. Hasılı tüm mesele bir üslup meselesi. Bir ifade, bir beyan, bir anlatış, bir dile getiriş meselesi. Ezeli Mağluplar'dan bir alıntı.